Bir diğer konu başlığıyla devam edelim. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Mehmet Uçum kendi ideolojik görüşüyle alakalı bir açıklama yapmıştı. Sonrasındaysa AK Partili isimlerden teker teker duruma tepkiler geldi. Yani aslına bakarsanız iktidar cephesi kendi içinde bir anlaşmazlığa düştü. Hadi bakalım nasıl bir anlaşmazlık, hangi noktaya gelmiş?
Ben yurtsever sol demokrat bir adamım. Cumhuriyetin birikimleri benim vazgeçilmezlerimdir. Yeni anayasa çalışması olacak. Bu birikim üzerine kurulacak. Cumhuriyet, laiklik, Atatürk üzerine.
Bir AK Partili de çıksın ben Menzil tarikatındanım desin. Birisi çıksın ben İskender Paşa'danım desin.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un kurucu değerler üzerinden verdiği yeni anayasa mesajına karşı AK Partili Mehmet Metiner tarikatları sayarak yanıt verdi.
AK Parti'nin içerisinde solcular var, menzilciler var, bilmem ne var, İslamcılar var, şeriatçılar var. Atatürkçü olanlar var, Atatürkçü olmayanlar var.
Atatürk'ün şu andaki çizgisi tam bağımsızlık çizgisi bizim vizyonumuzdur.
Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkanı Erdoğan'ın başdanışmanı Mehmet Uçum, Atatürk'e kurucu değerlere, laikliğe bağlılığını anlatırken yeni anayasanın da bu değerler üzerine inşa edileceğini söyledi.
Atatürk'ün şu andaki çizgisi tam bağımsızlık çizgisi bizim vizyonumuzdur. Yurtseverliğin içerisinde Cumhuriyete sahip çıkmak, laikliğe sahip çıkmak, bütün bunlar vardır. Yeni anayasa çalışması olacak. Bu birikim üzerine kurulacak. Cumhuriyet, laiklik, Atatürk üzerine.
AK Parti'nin bir lideri var, karar organı M K Y K var, bir parlamento var. AK Parti'nin parlamentoda bir grubu var. Sanki hepsinin üzerinde tek karar vericiymiş gibi hüküm cümlesi kuruyor. Bu nasıl bir özgüven, nasıl bir şımarıklık?
Şamil Baba, ağzına ve yüreğine sağlık senin.
AK Parti M K Y K üyesi Şamil Tayyar'ın Mehmet Uçum'a tepkisine bir başka başdanışman Oktay Saral destek verdi. AK Parti cephesinden son açıklamaysa Mehmet Metiner'den geldi.
Ben İslamcı bir adamım. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı partimizin politikalarını belirleyen konumda bir insan değil.
Benim yurtseverliğimi Türkiye'de hiç kimse sorgulayamaz. Türkiye'nin bütünlüğünü koruma meselesini, tam bağımsızlıktan yana olma meselesini hiç kimse sorgulayamaz.
Atatürkçü olabilirsin. Diyelim ki birisi de ben Atatürkçü değilim diyor ama buna rağmen AK Parti'ye oy veriyor. Ha, Atatürk düşmanıysa partimizde yeri olmaz. Ama partimizde Atatürkçü olan da olabilir. Atatürk'ü eleştiren insanlar da olabilir.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un Atatürk ve laiklik vurgusuyla yeni anayasa açıklaması, AK Parti ve Cumhurbaşkanlığından gelen tepkiler, tartışma sürüyor.